<laughs> Ayna da çok pis. Ayna çok pis.
Bayağı pis.
Tamam, temizleyeceğiz şimdi.
Herkese merhaba. Ne diyorsun sen gençler, arkadaşlar?
Herkese merhaba diyorum.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Burası artık.
Banyomuzu <laughs> temizliyor.
Ba- ortak banyomuzu temizliyorum artık. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Demin küçük bir açılış yaptık ama e, resmi bir açılış yapmak istedim. Bugün banyomu birlikte düzenleyeceğiz ve temizleyeceğiz. Çünkü hem çok pis hem de e, Allah!
Merhaba.
Video, videomu sabote ediyor. Lanet olsun. Raflarımın içini siz şu an görmüyorsunuz ama çok düzensiz. Saçlar, cilt bakım ürünleri hepsi saçma sapan yerlerde. Biraz onları düzenleyeceğim. Ama ilk olarak bütün rafları ve üstü boşaltıp hepsini bir sileceğim adam gibi. O zaman başlayalım. İlk önce dolabın içlerini göstermek istiyorum bu arada. Aynada ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama çok pis. Ee, dolabın içi, içi böyle saçma sapan. Bu arada burada olmayan ürünlerim de var. Çünkü annemler Bodrum'daydı ve onlar yokken onların banyosunu kullandım ve e, günlük kullandığım cilt bakım ürünlerini o banyoya taşımıştım. Şimdi oradan buraya taşıyacağım. Aynı zamanda temizledikten sonra burası da böyle falan. Şimdi bunların hepsini boşaltacağım. Bu arada bu Lin aydınlatıcı kil maskesi. Bunu hiç kullanmadım. Galiba bunu şey falan yapacağım. Dolap hesabımı falan koyacağım çünkü hiç de açmadım ve açmayacağım. Kullanmayacağım yani. Bu cilt bakım şeylerinden gelen böyle küçük kaşıklar olur ya, bunu da çöpe atıyorum.
Şey videosu çek. Skincare rutinim.
Cilt bakım rutinimi izlememiş. Siz de izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Fake fan. <laughs> Üzgün olmalısın dostum. Başladım. Açıya bakıyorum. Okay. Annem Badem'i insan bebeği sanıyor. Ay ya, gökkuşağımı bozuyorum.
Temizlik var galiba.
Sırf buraları temizlemek için.
Temizlik var galiba.
Tekrar yapmam lazım bunu.
Ben de yardım edeyim. Ben çok seviyorum. Ben bir oje sürebilir miyim peki?
Sürebilirsin, seç beğen al. Takma tırnak almıştım bir alışveriş videomda, hiç denemedim. Baksana uzunluğuna.
Oha.
Yani kesebilirsin de ben kesmeden kullanmak istiyorum. Milletin ağzını korkunç. Allah düşüyordu.
Aman diyeyim.
Annemin gözleri simsiyah. Bu pamuklar da iğrenç toz topladı.
Sana konuşuyorum sana.
Oha. Oha. Yok, oha yok.
Oha yok. <laughs>
Oha metre koysana şuraya. Ne kadar <laughs> arayacağım acaba?
Ne?
Oha metre koy.
Oha mı? Oha meter.
Bu ojeyi hatırlıyorum. Şeyde ee, pipetinle uymuştu.
Oje çok eski.
Bir yerin pipetiyle uymuştu.
Oha! <laughs> Ben oha dedim.
Hatırlıyorum.
Şey, Kalamış'ta, Kalamış'ta oturuyorduk.
Evet, aynı renkti.
Evet. Evet, o, o, o hala o. Oha! <laughs> Bir dakika.
Buraya <laughs> Oha.
Bunlar kalkıyor. Aa, böyle bir şeyler de yapabilirim. Uzun boylu ürünleri, parfümleri.
İşte bu.
Oha.
Oha metre <laughs> ilerliyor.
<laughs> Oha. Evet, ben böyle bir şey yapabilirim gerçekten. Nice.
Sen bana bir kere nail art yapmıştın, hatırlıyor musun?
Hayır.
Evet.
Çok küçüktüm herhalde.
Tırnaklarım çok kısaydı. O yüzden benim istediğim hiçbir şey yapmamıştın. <laughs> Ananas yapmaya çalışmıştın ama başka bir şeye benzemiştin.
Büyük ihtimalle ben de küçüktüm.
Evet. Bu ne? Arkadaşlar, Lara'nın ojelerini inceliyoruz.
Oje koleksiyonu, enter.
Lara, Lara orada sıkıcı işlerle uğraşırken ben size bunları tanıtacağım.
Ama kameraya dönmen gerek, farkındasın değil mi?
Bir dakika, ilk önce oje seçeyim. Şimdi arkadaşlar, bu ojeyi sürdüğünü hiç görmedim.
O P I, evet. Oje declutter.
Bu ojeyi ee, hatır, bir tane pipetiyle, bir tane neredeydi o restoran?
Kalamış'ta bir kafede oturuyorduk.
Kalamış'ta bir, Kalamış'ta bir kafede aynı renkte pipet. Hatta resmi var sanırım.
O benim favori ojem ve artık yok.
Bu herkeste var arkadaşlar.
O ne? Ama rengi çok güzel.
Evet.
Aynaları kapadım. Şimdi artık gözüküyor kendisi. Camı sileyim.
Arkadaşlar, benim videomu sabote etmeye çalışıyor.
Kanalın ismi ne acaba? Kanalın ismi benim ismim.
Benim de kanalın ismi ben. Ben ve günlüklerim. Ee, bu çok güzel. <laughs> Buna bayıldım. Bu benim en sevdiğim. Bunu hatırlıyorum sürdüğünü.
Sürdüğümü mü sıktığımı mı? Oje mi gösteriyorsun, parfüm mü?
Bir dakika.
Ne yaptın?
Ay, cam diye o kadar ödüm patladı ki.
Yok, cam değil, plastik.
Oh.
Sen videodan atardım yemin ediyorum.
Son zamanlarda öyle bir sakarlığım tuttu ki.
Ailede normal yok ya.
Gerçekten. Şimdi arkadaşlar.
Seni görmüyorlar. Ha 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 ha.
Olsun. Ya senin böyle sürekli sürdüğün oje ne var?
Bal dök yalı oldu. Ben bayağıdır oje sürmüyorum.
Ben süreyim mi sana?
Video başka bir şey oldu şu an. Şey, şey, banyoyu düzenlemiyoruz şu an. Şuraya bakar mısınız?
Oh.
Korkunç gözüküyor.
Ben burayı yeni gördüm bu arada.
Ve Ve daha bir sürü şey var odamda. Onları da göstereceğim. Bu annemin tuvaletindekileri falan buraya koydum. Şimdi bunların hepsini oraya taşıyacağız.
Biz gidelim anneciğim. Gel, gel, gel.
Bunları koyacağım. <laughs>
Gel. Arkadaşlar sabote ediliyoruz. Arkadaşlar Lara Tahralı'yı takip etmeyi unutmayın.
Beni takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Ha, bütün söyle, bütün sorular söyleyeceğim.
Arkadaşlar takip etmeyi, abone olmayı, kanalına e, özel takiplerde bulunmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Özel takipler ne acaba?
Özel takiplerde bulunmayı asla unutmayın.
<laughs> Şimdi ben okula gideceğim, tamam mı? Bu ojeyi sürebilirim. Bu ojeyi sürebilirim. Ya da bu ojeyi sürebilirim.
Ben ben de odamdaki...
Ve yarın
Ya sen niye açıyı değiştiriyorsun?
kendimi görüyorum.
Sabote etti bütün önce. Ben de bütün odamdaki her şeyi götürdüm. Çek göbeğimi çek. Evet. Bohça yaptım tişörtlü.
Ayten yapıyordu ya öyle.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Evet, gerçekten tezgahın hali muhteşem. <laughs> Şimdi buradan başlıyoruz buraya eşyalarımı koymaya. Ee, bir şeyler sığmazsa şu rafları böyle ikili yapabilirim dediğim gibi daha önceden de. Bu makyaj temizleme gerçi buraya gitmiyor. Onları sonra başka çekmecelere koyarız. İlk olarak cilt bakımlarımı buraya koyacağım. Her zaman kullandığım cilt bakımlarımı. Gül sularım. İşte
Bye bye.
geliyor. Bu tonik aslında alalı bir buçuk sene oldu ve on iki aylık diyor. Geleceğim mi?
Elimi yıkayıp geliyorum.
Tamam. on iki aylık diyor ve hani o yüzden bozulmuş mudur, atsam mı atmasam mı bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yorumlarda yazın bebeklerim. Ama şimdilik kalsın. Şimdilik şöyle şu tonik kısmına koydum. Yüz yıkamam banyoda. O yüzden kremlerimi koyacağım.
Merhaba.
Gelebilirsin. Gel.
Nerede kamera?
Krem.
Merhaba.
Güneş kremleri.
Arkadaşlar güneş kremleri üç yüz lira falan olmuş.
Evet.
Şaka gibi ya.
Ve hani en ucuzu falan. Mesela bu, bu vücut güneş kremi.
Bu üç yüz.
Bu burada durmasa da olur. Buraya yüz şeylerini koyuyorum.
Tamam.
Maske. Ee, göz kremleri.
Arkadaşlar bir gün bana skincare rutinini yapacak. Arkadaşlar şimdi ben çok arkadaşlar diyorum. Herkes şimdi ee, <laughs> sevgili herkes şimdi ee, kuru
Sevgili herkes. Ezgi Fındık öyle diyor. Sevgili herkes diyor. Başka cilt bakım kalmadı galiba.
Şu da var. Bunun içinde de şey var. Bir tane eşantiyon koymuştum. B B krem.
Kalsın ya bence.
O da buraya gidebilir diye düşünüyorum.
Hı.
Mesela şuraya şöyle koyayım Laneige'in üstüne falan.
Ha.
Ay çok çirkin oldu ama böyle.
Sana bir
Ben güzel yapacaktım. Yapamadım güzel.
boy sırası yap.
Bu bu kadar önemli olmamalı.
Deneyebilir miyim?
Neyi? Dene. İşleri kendisi ele almayı seçti. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bence gayet güzel oldu.
Olur. Ben yaptım.
O yaptı.
<laughs> Ben yaptım.
O yaptı. Olmazsa şunu ileride atarsam daha çok yer açılacak burada. O yüzden çözeriz diye düşünüyorum. Şimdi üst raflara gidiyoruz.
Yok.
Buraya da saç ürünlerini koymaya karar verdim. Açımı kapatıyorsun, çekil. Bu bu matrak. Bunu kullanıyorum ama influencer şişirme ürünü mü yoksa değil mi çözemiyorum.
Koklayabilir miyim? Arkadaşlar çok kötü kok. Yani bir şey kokmuyor.
Ay asıl bu çok güzel kokuyor. Saç köpüğü. Milkshake'in. Üstünde bir uyarı olması lazım. Kokla.
<laughs> Yüzüme sıkacağım diye korkuyorum.
Kokla. Çok iyi değil mi? Yemek istiyorum. Çok iyi kokuyor. Yemem.
Hı
Ya da deodorantlarımı buraya koyuyorum. Bir de şeylerime böyle tablet, diş macunum falan var. Onları da buraya koyuyorum. Diş beyazlatma şeyim var. Diş iplerim. Onları da buraya koyuyorum. Bu arada bir tane daha dudak balmım varmış. O da buraya gitsin.
hı.
Ee,
Sürebilir miyim?
sivilce şeyim, o da buraya gitsin.
Ha.
Bak böyle yapıyorum. Çok daha iyi olmuyor mu?
Evet.
Bunlar böyle sığıyor. Bu böyle. Diğer tarağım nerede baktım ya.
O ne yapıyor tam olarak?
Saçını daha iyi toplamanı böyle.
Ha.
Hani sıkı topluyorlar ya.
Hı hı.
Ona yardımcı oluyor.
Bella Hadid saçı.
Bella Hadid saçı. Bella Hadid'e çok benzediğim için <laughs> denemek istedim. Bence çirkin duruyor biraz ama
<laughs> Bence çirkin duruyor biraz.
kullanışlı. Kullanışlı olacağını düşünüyorum. Buradaki rafı da böyle aşağı indirdim ki bu parfümüm dik durabilsin diye. Bence parfümlerim okey. Ojelerimi sen yapsana. Bu göz lens suyu da ben lens kullanmıyorum. Yaren burada kalır diye almıştım. Bu da Yaren'in diş fırçası. Onu da en üste koyuyorum lens suyunun üstüne. Pembe saç boyalarım var. Artık saçım pembe değil, o yüzden bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse şimdilik burada kalsın. İpek şampuanı. Şampuan da buraya koyuyorum. Bunlar da böyle şampuan setini buraya koyuyorum. Eşantiyon tarzı. Bunlar yüz maskesi. Buraya geri gidiyor.
Suyu aldın mı?
Eşantiyonlarım var. Onları da buraya koyuyorum. İçinde bir tane parfüm şeyim falan var. Tırnakları şu yukarı koyuyorum. Pil var, yukarı koyuyorum. Bunu atacağım galiba. Bu Bliss'in artık çalışmıyor zaten. Dudak scrub etme aleti. Bunu atıyorum.
Ben bunu koklamaya <laughs> çalıştım.
O ne?
O kadar alıştım ki koklamaya.
Ojeyi. Gökkuşağımızı çözdük. O şu an bir tane oje sürüyor. <laughs> Bu rafı buraya indirmek aşırı iyi oldu. En üstte daha böyle kullanmadığım şeyleri sürüyorum. Vücut güneş sürüyorum. Vücut güneş kremi falan filan.
Lara'nın İngilizcesi çok güzel arkadaşlar.
İngilizcem mi Türkçem mi?
Pardon, Türkçe.
Senin de Türkçen çok iyiymiş.
Ee, biliyorsunuz Twitter'dan Lara'nın Türkçe.
Benim yediğim linçi biliyor musunuz? Twitter'da biliyorsanız bu videoyu likelayın. De o Twitter'daki videomu en son bir milyonda bırakmıştım ben. En son bir milyon izlenmişti.
Abi çok kötü ya. İnsanların işi yok herhalde.
Bu çekmecede benim böyle daha vücut bakımı şeylerim var. Diş, ağız bakım suyu, yedek diş fırçası falan. Burayı da böyle bir sileceğim şimdi. Ne oldu?
Selam verdim kameraya.
Para mı vereyim?
Selam verdim kameraya ya.
Ha.
Aa.
Canım şampiyon.
Aa. Ben paralı çalışmam.
Çok iyi çalışıyorsun. Oje sürüyor. Çok mükemmel çalışıyorsun. Bu arada makyaj temizlemeleri de buraya koyacağım. Pamukları da buraya koyuyorum.
Sen şimdi bütün her gün yapıyor musun skincare rutinini?
Vallahi bu aralar yapmıyorum.
Arkadaşlar yalancı bir insan Lara.
Abi, ya bilmiyorum, bu aralar üşeniyorum. Gerçekten.
Olsun, ben hiçbir zaman yapmadım. <laughs>
Burası çok daha iyi gözükmüyor mu? <laughs> Bayıldım. Burada da şeylerim vardı böyle. Uyduruk tripodum düştü.
Şöyle.
Jiletler, ıı, şey, ekstra diş fırçası isteyen olursa diye. Şimdi burayı sileceğim. Çünkü korkunç bir halde. Bu arada bunlar kuzenimin, onun.
Nereye?
O yüzden bunları, ay, ah üstüne bastım uyduruk tripodumun.
Nereye?
Şimdi tripod yedim diye linç yiyeceğim.
Tripod'un. <laughs>
Tripod, tripod. Aynı şey. Kuzenimin eşyaları burada. Fır- saç fırçası da vardı ama kaybettik. Yani gerçekten kaybettik. Bu da senin.
Evet.
Tamam. Bu da benim de. Hadi bu da senin olsun. Sana kıyak.
Ne?
Bir tane daha aynı fırçadan vardı.
Ha. <laughs>
Bu Beauty Blender kapağı çöp. Bu arada bu bitenler, bitenler çekmeceme gidiyor.
Şey vardı.
Bitenler sneak peek.
Pre A, pre A, pre A, pre A, pre A.
Şey. Period on, period on, period on, period off.
Ev hanımı gördüğünüz gibi.
Ay, işim olmaz.
Arkadaşlar başı bağlı.
Başım bağlı gerçekten.
Kökler.
Zaten yemin ederim temizliğe odaklanamıyorum bu arada. Yani istediğiniz temizlik hazzını bu videodan alamadıysanız suçlusu o.
Ben değilim.
Evet, sensin.
İnsanlar temizlik mi istiyor?
Evet, temizlik videoları çok seviliyor.
Ne?
Ben de seviyorum, evet. O, sen kendi izlediğin şeyleri söylesene. YouTube'da kapı açma videosu izliyormuş. <laughs> Ergen işte. Hadi şimdi sen beni live action çek, elimi çek. Madem ev hanımı dedin bak. Küçücük ellerim neler yapıyor.
Küçücük.
Oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar Lara'ya son zamanlarda bir şeyler oldu. Bize ne olduğunu anlamadık. Ee, Lara sürekli gidip geliyor. Nereye gidip geldiğini, <laughs> nereye gidip geldiğini bilmiyoruz. Sürekli evde sürekli evde garip garip hareketler yapmaya başladı.
Gizli bir hayat yaşıyorum.
Ee, yap kızım.
Yaz kızım.
Yap kızım, göster. Göster insanlara.
<laughs> Yine Twitter'a düşüyorum.
Yardım çağrısı. Bu videoyu gördüyseniz ve yardımsever bir insansanız lütfen <laughs> kırk bin lira, pardon dolar e, donate etmeyi unutmayın.
Kapa çeneni. Şey, GoFundMe linkim videonun altında. Bu arada Instagram'dan takip et. Ne yapayım, ben de influencer olmaya çalışıyorum işte. Beni bir influencer edin.
Bir, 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 bir abone olun.
Bir kanalıma abone olun ya. Bir abone.
Şu tipe bak ya.
Bedava.
Şey yap, e, kangal ol.
Kangal nasıl olunuyor?
Ekmek yiyen kangal ol bir.
Kangal dediğimiz köpek mi?
Ha. Ha bakın bakın çok mahcup, çok mahcup, çok çok yazık buna, edin bir takip edin. <laughs>
Tezgah çok temiz oldu. Hala ıslak kuruyor. Size son bir tur vermek istiyorum. Cilt bakımlarım bunlar, deodorant, diş ipi falan filan. Saç ürünlerim. Ondan sonra <laughs> işte en üstte az kullandığım şeyler parfümlerim, saç bakım ürünleri, kulak pamuğu. Bunlar da törpü falan. Bunlar kuzenimin şeyleri.
Hı.
Tarağını bulduk, koyduk. Gökkuşağı şeyimiz. Oje eksik. Sen mi aldın?
Evet, bozuk dedim, çöpe atacağım dedim.
Tamam o zaman. Gökkuşağını düzeltelim. Size göstermediğim çekmecelerimi de göstereyim. Burada işte düzleştiricim, maşam, böyle makyaj çantaları, ürünlerim, böyle küçük seyahat boyu şeyler, ürünler koymak için şişeler falan, fırça yıkama aletim, aletim, eldivenim. İşte böyle çantalarım falan var. Burada tuvalet kağıtları, burada neler, orkidler. Burada da bitenlerimi koyduğum çekmece var. Öyle.
Videonun sonuna geldik. Bence yeterince uzun oldu diye düşünüyorum. Bir daha bir tezgahı şu açıdan göstereyim. Çok temiz oldu. İstediğim kadar temizleyemedim. Çünkü şurada geri giden şahıs yüzünden. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz wow. İnanamıyorum. Teşekkür ediyorum. Bu, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın. Şuna bakın ya.
Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs>
Kalbimi kırıyorsun.
Hayır.
O zaman sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
İnsanlar seni takip etsin diye yapıyorum.
Tamam. Ee, sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum. <laughs> Tamam, bitti.
<laughs>
Video bitti.